Merhaba değerli arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz bu hafta. Geçen haftaya benzer bir çalışmayı bu sefer enerji teknolojileri sektörü için yapıyor olacağız. Sektör analizlerine devam ediyor olacağız ve sektörde öne çıkan hisseler hangileri, hangileri daha bize göz kırpıyor, ilerisi için potansiyel sunuyor, bunu analiz ediyor olacağız. Geçen hafta bilişim yazılımı yapmıştık. Bu hafta enerji teknolojileriyle ne yapacağız? Devam edeceğiz. Ee, videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim deyip şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın ön koşul iki tane kriterimiz, sonrasında da on beş tane işte karlılık, büyüme, finansal oranlar, finansal çarpanlar gibi kriterleri incelediğimiz bir e, yapımız var arkadaşlar ve e, çok uzatmadan sözü videoya başlayalım. Burada toplam bakın arkadaşlar dokuz tane hissemiz var. Bakalım dokuz hisseden hangileri daha çok ön plana çıkıyor. E, iki bin yirmi beşin son bilançosu, yani geçtiğimiz dönem açıklanan bilançoda ortalama sektörün puanı kırk dokuz nokta yirmi iki arkadaşlar ve bu sektör içerisinde kırk dokuz nokta yirmi iki üzerinde kalan hisseleri ne yapacağız? Evvela e, listeye dahil ediyor olacağız. O zaman şöyle yapacağım. E, kırk dokuz nokta yirmi ikiden büyük olan ya da eşit olan his, e, skorları buraya toplayacağım arkadaşlar. Ve bakın gördüğünüz üzere elimizde beş tane hisse kaldı. Yarısı gitti diyebiliriz arkadaşlar. Bir önceki dönem kırk dokuz nokta seksen sekizin üzerinde kalan hisseleri de alacak olursam bakın burada e, ne kaldı arkadaşlar? E, dört tane hisse kalıyor ama bir tane hisse çok yakın kırk sekiz ellide. O yüzden e, onu da ne yapacağız? C B Enerji'yi de listede tutuyor olacağım arkadaşlar. Bir e, şeyle, istisnayla. Peki şimdi F K oranına baktığımda seksen üçün altında olan hisseler, seksen üçün altında olan hisseleri ne yapacağım arkadaşlar? Listede dahil tutuyor olacağım ve burada bütün hisselerin seksen üçün altında olduğunu, P D D D oranında bütün hisselerin, hayır pardon Astor'un üçün üzerinde olduğunu görüyorum ve bunu ne yapıyorum? Turunculuyorum arkadaşlar. F D FAVÖK tarafına baktığımda, hatta turuncu değil kırmızı yapalım şöyle. Ee, şöyle bir kırmızılayalım. Daha belirgin olsun. F D FAVÖK tarafında on yedi nokta altmış üçün altında mı hepsi? Evet. Öz kaynak karlılığı sekizin üzerinde olmayan iki tane hisse var. Ee, Europower ve C V Enerji arkadaşlar. Bu iki hisseyi ne yaptım? Kırmızıladım ve aktif karlılığı beşin üzerinde olan hisselerle ne yapacağım? Devam edeceğim. GESAN'da çok yakın dört doksan altı, beş otuz beş. O yüzden listede tutuyor olacağım arkadaşlar. Ama C V Enerji ve E U Power'da arkadaşlar neyimiz var? Ee, iki gibi bir aktif karlılığımız var. yüzde iki gibi. O yüzden liste dışında tutuyor olacağım. Net kar marjı dördün üzerinde mi bütün hisselerin? Evet arkadaşlar. Hepsi dördün üzerinde haliyle ben ne yapıyorum? Şu an listede bunu tutuyorum arkadaşlar. Şimdi buraya kadar, yani işte karlılık, e, finansal çarpanlara kadar birazcık daha Astor, e, Gesan ve Orge'nin ön plana çıktığını görüyorum. Net kar marjıyla ne yapacağım? Devam edeceğim. E, pardon, kaldıraç oranıyla devam edeceğim arkadaşlar. kırk üçün altında mı hepsi? Hayır. Bakın burada hemen bir tane daha elendi. E, nakit oran e, sıfır nokta yirmi altının üzerinde mi hepsi? Hayır arkadaşlar. E, şuradaki iki hisseyi de alacağım ama sıfır yirmi üç almayacağım. Çünkü sıfır yirmi üç bir taraftan şöyle bir durum var. E, sıfır yirminin de üzerinde, sıfır yirmi altıya da çok yakın. Ama e, diğer hisseleri liste dışı bırakıyor olacağım arkadaşlar. Cari orana baktığımızda iki otuz üçün üzerinde olmayan tek hisse Euro, e, C V Enerji. C V Enerji yavaş yavaş zaten bakın burada da elememiştik ama yavaş yavaş listeden çıkıyor gibi görünüyor zaten, e, şu ana kadarki performanslarıyla arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Yıllık net kar değişimi, yani finansal oranları da bitirdiğimize göre yıllık net kar değişiminde eksi on sekizin üzerinde olan, e, hisseler bunlar. Bu iki hisse Gesan ve Orge'yi, e, sektörün altında bir performansla izliyoruz. FAVÖK değişiminde yine yıllık performansta eksi yirminin üzerinde olan hisseler, sadece burada Europower yine liste dışı kaldı arkadaşlar. E, yıllık satışlara baktığımızda, e, neyi görüyoruz? <clears throat> yüzde ondan daha iyi olan hisseleri alabiliriz. yüzde onun altında olan hisseler bu ikisi arkadaşlar. E, yüzde kırk ikinin üzerinde performans sergileyen şu iki, üç hisse var. Bu iki hisseyi de ne yaptım? Liste dışı tuttum. E, çeyreklik FAVÖK değişiminde, e, şu hisseleri liste dışı tuttum ve son olarak çeyreklik satış değişiminde de eksi yedinin üzerinde performans sergileyen hisseler listede kalırken bunlar liste dışında ne oldu? Kaldılar arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir durum var. E, listeyi incelediğimizde Astor'un sadece iki kalemde, yani şuradaki on beş kalemin sadece ikisinde, e, ne yaptığını görüyoruz. E, kötü performans sergilediğini sektörden görüyoruz. O yüzden on beşte on üç kalemde oldukça iyi bir performans sergilediğini, e, söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki o zaman gelin şöyle yapalım. Bir de diğer hisselerdeki skorlamaya bakalım.
bir, dört, altı. <clears throat> Çok pardon. C W Enerji'nin altı kalemde sektörden kötü olduğunu, Europower'ın hakeza aynı şekilde altı kalemde sektörden kötü olduğunu, e, ve baktığımız zaman GESA'nın beş kalemde sektörden kötü olduğunu ve Orge'nin de dört kalemde sektörden kötü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. E, bunları artık liste dışı bırakıp büyükten küçüğe sıraladığımızda Astor ve Orge'nin, e, özellikle sektörle kıyasladığımızda daha çok ön plana çıktığını söylememiz mümkün arkadaşlar. E, diğer GESAN, C W Enerji ve Europower tarafında henüz, e, aslında listeye dahil edemiyoruz diyeceğiz. Nitekim zaten, e, şuradaki puanlamaya baktığımızda da arkadaşlar Astor ve Orge'nin, e, iyi kategorisinde olduğunu görüyoruz. O yüzden bu iki hisseyle listeyi ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz arkadaşlar. Astor ve Orge. Astor birazcık daha ön planda, e, Orge biraz daha geri planda ve iki hissenin daha potansiyelli olduğunu sektör içerisinde vurguluyoruz. Peki sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.